Leblebi T V ekranlarından herkese merhabalar. Koronavirüs sürecinde halkımız gerekmedikçe sokağa çıkmıyor. Peki vatandaş evde vaktini nasıl değerlendiriyor? Koronavirüs sürecinde biliyorsunuz insanlar gerekmedikçe sokağa çıkmıyorlar. Peki siz evde vaktinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben vallahi akşama kadar evdeyim. Daha yeni bir şimdi birisi gelecek, ben onu bekliyorum yani.
Peki evde neler yapıyorsunuz? Eşinize yardım ediyor musunuz?
Her şeyi yapıyoruz. Benim yapmadığım bir şey yok yani. Her şeyi yapıyorum. Yalnız bu koronavirüsten dolayı bir tek Çorum Belediye Başkanı bunu şunu söyleyebilirim. Çöp toplayanlara var ya akşama kadar bak bidon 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 geziyorlar. Ondan sonra varıyor hastaneye, hastanede oraya oturmuşlar. Hep onlar getiriyor bize. Esasen onlara oradan kalkması lazım.
T V izleyerek, <laughs> internet, televizyon, ha öyle.
Peki eşinize yardım ediyor musunuz evde?
Yani yardımcı olabileceğim konularda tabii ki elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Peki çocuklarınızla aranız nasıl?
İyidir. Ders yapıyoruz. <laughs> Bu zamanda şimdi internet çağındayız biliyorsunuz. Hani derslerimizde internet çağı olduğu için elimizden geldiğince çocuklara da yardımcı oluyoruz.
Yemek yapıyor, temizlik yapıyor, e, uyuyor, e, elbisemizi temizliyor.
Peki eşiniz size yardımcı oluyor mu evde?
O kocamız çıkıyor baharda dışarı. Bu zaman bazı kere yapıyor.
Evde kalmıyoruz ki, çalışıyoruz. Evde de genelde çocuklarla işte öyle televizyona bakarak vakit geçiriyoruz.
Peki evde eşinize yardımcı oluyor musunuz?
Mutlaka işte, e, gerektiği yerlerde yardımcı oluyoruz.
Oyun oynayarak. Dört tane çocuğun içinde oyun oynayarak. Yani başka türlü geçmiyor vakit. Ev işi, yemek, bulaşık, oyun oynuyoruz. İsim şehir oynuyoruz. Böyle geçiyor. Nasıl geçecek zaman?
Bol bol yatıyorum. Kur'an okuyorum, namaz kılıyorum, böyle vakit geçiriyorum.
Peki eşinize yardımcı oluyor musunuz evde?
Yok, ben öyle şey, beceriksizim yani. Ev işlerinde beceriksizim.
Vallahi çok zor geçiyor evde. Oturuyor, televizyona bakıyor işte. Başka bir şey yaptığımız yok yani.
Eşinize yardımcı oluyor musunuz evde?
Ne konuda?
Ev işleri olur, yemek yapmak olur.
Yapamıyor onu. Herkes kendi işini yapıyor yani.
Peki çocuklarınızla nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Vallahi çocuklar kendi halinde işte bir internet şeyi var. Dersleriyle, telefonla. Çocuklarla da fazla iletişim olmuyor zaten. Herkes odasına çekiliyor. Ders olan dersinde, ders olmayan telefondan oynuyor. Başka bir şey yok yani.
Çocuklarla, çocuklarla kavga ederek geçiriyor.
Eşinizle de kavga ediyor musunuz?
Yok. Bu çalışıyor zaten genellikle. Evde olmuyor zaten pek.
Peki çocuklarla neden kavga ediyorsunuz?
Sıkıntıdan. Sıkıntı, başka bir şey yok, sıkıntıdan.
Yani hepimiz bir politikacı, ne bileyim her şeyi öğrendik artık. İnternete bol bol internete giriyor. Başka yapacak bir şey yok. Onlarla herhangi bir şeyimiz yok. Herkes kendi kafasında, herkes kendi kafasına göre bir şeylerle uğraşıyor yani. <laughs> Değişen bir şey yok benim açımdan.
Vallahi çocuklarla ders çalışıyoruz. Televizyon izliyoruz. Genelde eğitim. Üçte üçü de öğrenci. Birisi üniversiteden geldi. O da öbürlerine ders veriyor yani aynı zamanda matematik öğretmenini okuyor inşallah. Son sınıf öğrencisiydi. Okul tamamlanamadı şu an.
Peki eşinizle iletişiminiz nasıl evde?
Eşim de çalışıyor. Ben de büyük ihtimal evde akşamlar buluşamıyoruz. Başka türlü buluşamıyoruz.
Oturuyorum, bazen gezdiriyorum, öyle geçiyor.
Vallahi nasıl değerlendireceğiz? Televizyon izliyoruz. Arada kültür, müzik falan, başka bir şey yaptığımız yok.
Vallahi çalışıyoruz şu anda yani. Pek evde kalma şansımız yok.
Genelde kitap okuyorum ben. Ee, film izliyorum. Genelde öyle geçiyor vaktim.
Vallahi ben iki gündür yatıyordum. Bugün bak bankaya çıktım işte. Artık ne yapacağımızı da şaşırdık.
Peki evdekilerle şu anda iletişiminiz nasıl? Geçinebiliyor musunuz herkes evde?
Vallahi bir babamla ben varım. Bir odada duruyor, bir odada ben duruyorum bak. Bir o televizyon izliyor, ben bilgisayara varım artık, böyle böyle zaman geçiriyoruz. Yapacak bir şey yok.
Vallahi oturuyor kızım, yapacak bir şey yok. Televizyona bakarak vakit geçiriyor. Başka bir şey yapmıyoruz.
Evde çıkmıyoruz.
<laughs> Evden çıkmıyoruz.
Peki eşiniz size ev işlerinde yardımcı oluyor mu bu süreçte?
Oluyor.
Televizyon izliyorum. Ailemle vakit geçiriyorum. Kitap okumaya çalışıyorum olduğunca kadar. Ee, daha iyi oldu bu süreç bence. Yani e, insanlar evde biraz daha vakit geçiriyor. Ee, geçmişteki hikayeler falan gibi konuşmalar oluyor bu süreçte. Yani başka bir şey olduğu yok.
Vallahi çalışmakla geçiyor. Yapacak bir şeyim yok, sigorta yatırıyorum.
Çocukla ders mers öyle.
Peki eşiniz size yardımcı oluyor mu?
O çalışıyor, evde kalamıyor maalesef.
Yatarak. Başka bir iş yapmıyor zaten.
Peki evde eşinizle, çocuklarınızla bu süreçte aranız nasıl?
Çok iyi şu an için. Daha iyi diyebilirim yani.
Vallahi evde vaktimi kitap okuyorum, telefonla oynuyorum. Eşimle vakit geçiriyorum. Böyle yani.
Peki yardımcı oluyor musunuz ev işlerinde eşinize?
Kısım kısım.
Vaktimizi iyi değerlendiremiyor, o yok. Ne yapacağımızı şaşırdık. Başka bir şey yapamıyoruz. İşim yok benim. Ben yalnız yaşıyorum. Halam yaşlı olduğu için halama ilgileniyorum. Şimdi parasını çekeceğiz. Halamın kimliğini neyini getirdim. Halam olmayınca, imza atmayınca alamıyoruz. O yüzden halamı bekliyorum şimdi.
Evde değilim ki, çalışıyorum.
Ben, ben evde vakit geçirmiyorum diyebilirim. Niye biliyor musun? Biz bekçilik yapıyoruz. Sabah eve geliyoruz, istirahatımızı ediyoruz. Ondan sonra da akşam saatimiz gelince geri iş yerimize gidiyoruz. Günümüz böyle geçiyor. Fazla bir sokağa hele çıkma, aha bu saatlerde otobüs bekliyoruz. Başka bir imkanımız olmuyor.
Çalışarak. Vallahi çalışarak.
Mümkün mertebe işimiz olmadığı çıkmıyoruz. Televizyon izleyerek normal günlük yaşantılarımızla.
Eşinizle çocuklarınızla neler yapıyorsunuz evde?
Televizyon izliyoruz. Sinema, film falan. Olduğu şekilde oyun oynuyoruz. Mümkün mertebe idare etmeye çalışıyoruz. Ama iş lazım olduğunda da dışarı çıkabiliyoruz tabii.
Abla boş boş oturuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Oyun da oynamıyorum. Kitap da okumuyorum. Televizyon da izlemiyorum. Oturuyorum. Sıkıntı yaratıyor çünkü işler durdu. Yani millet sokakta da değil. Sokağa çıkma yasağı da keşke gelse abla.
Şimdi Allah Teala her şeyi bir yapan bilen bir insan sonuçta. Bizim bazı insanımız gerçekten hak ediyor. Yani ben şunu söylüyorum. Şimdi diyorlar ki yani tövbe aşağı camiye cuma namazına gittiğimiz zaman gençlerimiz yok. Bomboş. Allah camileri kapattı. Niye? İnsanoğlu kız yani küstüğü için. Yani bizim halkımız biraz düşünceli bir halkımız olsa yani namazımıza yanımıza gitsek Allah zaten bize bu cezayı vermez. Ama önemli olan nedir? Yani bir şey olmadan Allah'ı her şeyi tanımaktır. Ama insanoğluna bir şey olduğu zaman ne diyorlar? Ya Allah diyor, hitap ediyorlar. Ama bunu normalde baştan yapmaları lazım. Yani bu bize Allah'ın verdiği bir ders. Ama bunu tabii anlayana, anlamayana değil. Ama halkımız biraz duyarlı olsun, dışarı çıkmasın. Devletimiz bize sahip zaten çıkıyor.
Vallahi nasıl değerlendirecek şey yok. Oturuyoruz, televizyon izliyoruz. Başka bir şey yok. Yaptığımız bir şey yok.
Peki evde eşinizle çocuklarınızla aranız nasıl bu süreçte?
İyi. Bir sorun yok. Onlar da aynı e, görev yapıyorlar.
Televizyon izliyorum. Başka bir şey yaptığım yok.
Peki eşinizle çocuklarınızla bu süreçte aranız nasıl?
Mesafeli tabii ki. Mesafeli.
Evde zaten işe gidiyorum, işten eve geliyorum. Akşam da ders çalışıyorum. Öyle yani, öyle geçiyor vakit. Fazla dışarı çıkmıyoruz.
Yani ev işleriyle ilgileniyoruz, televizyon seyrediyoruz, kitap okuyoruz. Mümkün olduğunca evden çıkmamaya çalışıyoruz. Ama iş gereği de çıkmak zorundayız yani yapacak bir şey yok.
Valla bol bol kitap okuyoruz, başka yapacak bir şey yok.
Peki eşinizle çocuklarınızla bu süreçte evde aranız nasıl?
Eşim çalışıyor. <laughs> Çocukla aramızda biraz kavga ediyoruz. <laughs>
Vallahi genelde oturuyoruz zaten. Başka yaptığımız bir şey yok. Oturuyoruz, film izliyoruz. O tür şeyler. Onlarla daha fazla ilgilenme şansını buluyoruz. Ee, çocuklarla vakit geçiriyoruz. İhtiyacımız olunca da dışarı çıkıp ihtiyacımızı halledip geri dönüyoruz.
Yani kitap okuyarak, çalışarak, L G S var bu sene. Öyle yani. Kitap okuyorum, çalışıyorum. Mecbur yani L G S'ye falan gireceğim ondan.
Vallahi canım sıkılıyor falan derken öyle geçiriyoruz zamanı yani. Konuşuruz ediyoruz, televizyon falan izliyoruz. Öyle vaktimizi geçiriyoruz yani, değerlendiriyoruz.
Evde bayağı sıkıcı geçiyor ama ben çalıştığım için sürekli işe gitmek zorunda kalıyorum.
Bugün çıktım ben. Bugün çıktım vallahi dışarı. Onda işim vardı, çıkmıyorum yani.
Vallahi ev işi, yemek, öyle.
Televizyona bakarak, çocuklarla oynayarak, bu kadar yemek yiyerek falan işte.
Peki eşinize yardımcı oluyor musunuz evde?
Ee, çok değil. Genelde az. Eşim işe gidiyor. Ee, hala işe gidiyor yani. Ona istinaden biz de çocuklarla ilgileniyoruz.
Evde böyle bekliyoruz. Televizyon seyrediyoruz, oturuyoruz. Müzik, müzik dinliyoruz. Bu, bu şekilde.
Peki eşinize yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki. Yardımcı oluyoruz.
Valla televizyon izleyerek, yatarak öyle.
Güzel geçiyor evde. Herkese evde kalmasını tavsiye ediyorum.
Peki eşinizle çocuklarınızla nasıl geçiyor vakit?
Teşekkür ederim. Valla şu an gurbetçiyim. Burada kalıyoruz.
Vallahi evde e, televizyon, internet o şekilde geçiriyoruz.
Şu anda çalışıyorum ben. Madendeyim. Ama çocuklarım iyi yani, sıkıntı yok. Her şeyimiz var.
Vallahi televizyona bakarak değerlendiriyorum. İyi yani, idare ediyoruz.
Ev işlerinde eşiniz yardımcı oluyor mu bu süreçte?
Maalesef eşim olmadığı için tek başımayım. Televizyona bakarak kendimi idare ediyorum.